Anne.
Kızlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz geldik.
Geçin bakalım. Ay çok iyi yaptınız.
Anne.
Hoş geldiniz. Hemen önlüklerinizi takın güzel çocuklarım.
Hoş bulduk.
Hemen.
Hadi bakalım kızlar, hemen hazırlanın da bir an önce işe koyulalım. Evet Zehra anne, ne var bugünkü menümüzde?
Bugün gene bir yöresel yemek yapıyoruz çocuklar.
Bulgurlu bir şeyler yapacağız.
Evet, bulgurlu bir yöresel yemek yapacağız. Bu kez Urfa yöresine gidiyoruz.
Yaşasın.
Dün Adana, bugün Urfa.
Evet, dün Adana'daydık.
Yarın Antep.
Severim.
Bugün Urfa.
<laughs>
Urfa'nın oruk köftesini yapacağız.
Oruk.
Oruk.
Evet, oruk köftesini yapacağız. İçli köfte duydunuz mu?
Evet.
Evet.
İçli köftenin birazcık değişiği. Biliyorsunuz içli köfte çocuklar çok yörede yapılıyor.
Evet.
Çok şehirde yapılıyor ve herkes biraz farklı malzeme koyunca belirli isimler koyuyorlar.
Farklı yapıyor.
Evet anneciğim.
Önce çocuklar dışını, yani hamur işini yapacağız ama hemen başlamayacağız. İlk önce bir aşaması var tabii ki.
Dinlenecek mi o anne?
Bulgurumu hemen 2 su bardağı bulgurumu koydum.
2 su bardağı bulgur.
Üstüne çocuklar ıslatacak kadar su koyuyorum. Bakın buradaki su çok önemli. Elime kaşığımı aldım dengeleyerek. Bakın hiçbir şey koymuyorum. Ne kadar ısladığıma bakın. Bunun bir ölçüsü yok. Çünkü bazı bulgur daha çok çeker, bazı bulgur daha az çeker. Bundaki amaç bulgurun ıslanması ve köfteliğe yoğrulma kıvamına gelebilmesini sağlamak. Bakıyorum şu
Çok su koyarsak anne.
Tutmaz.
sulu olur. O suyu çekmezse bulgur ne olur? Köfteyi yapamazsın.
Tam o zaman hani onu toparlamak için ne yapabiliriz?
Onu toparlamak için çocuklar patates falan koyarsınız, unu fazla koyarsınız ama yemeğin ne yaparsınız? Ölçüsünü değiştirirsiniz ve lezzetini değiştirirsiniz.
Tadı değişir.
O yüzden suyun miktarını ayarlarken çok dikkatli olmanız gerekiyor kızlar.
Bu tabii su sıcak su.
Evet.
Şişirecek biraz bulguru.
Evet, şişirecek. Gördük mü?
Sıcak mı, ılık mı?
Ilık.
Sıcak bu su. Ne, çok ılık değil yani. Ilık su kabartmaz çocuklar. Biraz sıcak olacak. Bakın kıvamına.
Kaşıkla kontrol ederseniz daha da iyi anlayacaksınız.
Şimdi ben bunu kenara koydum. Hemen siz de aynı işlemi yapıyorsunuz. Çünkü bir 5-10 dakika kabarması gerekir.
2 bardak köftelik bulguru tepsilerine döken kızlarımız sıcak suyu eklerken Zehra annenin dediği gibi temkinli davranıyor. Güzelce karıştırılan bulgur üzeri sofra beziyle örtüldükten sonra şişmesi için kilerin yolunu tutuyor. Evet kızlar, gelelim oruk köftesine lezzet katacak cevize. Unutmayın, dişe gelecek kıvamda dövmeniz gerekiyor cevizleri.
Peki şimdi ne var sırada Zehra anne?
Soğanımı hemen doğrayacağım iç malzemesi için. Ben soğanımı aldım. Çocuklar bizim soğanlarımız şimdi çok büyük. O yüzden ikiye böleceksiniz. Yarısını dışına, yarısını içine kullanacaksınız. Tamam.
Biliyorsunuz kızlar, ana ocağında hiçbir şey ziyan edilmez. Gerektiğinde paylaşılır.
Tamam, herkes bir tane soğan alsın.
Hani yine sirke sürecek miyiz tahtamıza?
Evet, evet getirdim sirke. Benim yanmıyor gözüm ama sizinki yanıyor diye.
Ben alayım anne.
Evet getirdim. Evet, isteyen sirke sürsün çocuklar, gözü yanmasın. Yemeklik soğan doğruyoruz. Daha önce doğradık biliyoruz.
Ha, ince ince.
Artık bunu göstermiyorum. İnce olacak çocuklar.
Artık ana ocağında geçirdikleri 2 günden sonra müsaade et de sen göstermeden soğanı doğrasınlar Zehra anne. Evet, oruk köftesinin iç harcına lezzet katacak soğanlarımız da hazır.
Çocuklar ikinci yapacağımız iş de bakın soğanla işimizi bitirmek için.
Rendeleyeceğim.
İsteyen rendesine sirke koyabilir. Bakın kenarda bu soğan.
Buna koyacağım.
Tamam mı? İkinci tarafa soğanınızı rendeliyorsunuz.
Büyük tarafıyla mı, küçük tarafı?
İri tarafıyla. Evet hadi başlayın.
Soğan alabilir miyiz?
Bu göz yaşartıcı vitamin deposu da oruk köftesinin dış harcı için kızlar. Urfa mutfağı dendi mi bol soğan olmadan olmaz. Evet, gelelim iç harcımızın yağlı dana kıymasının kavrulmasına.
Evet kıymamızı attık ve kıymamız suyunu çekene kadar biraz kavuruyoruz. Al çocuğum.
Bunun yüksek ateşte olması mı iyi yoksa kısık ateş?
Yüksek ateşte. Yüksek ateşte biraz kavuracağız.
Eti önce yüksek ateşte kavuracaksınız ki hemen pişip lezzetinden bir şey kaybetmesin kızlar.
Hani benimki bayağı bir kavruldu.
Evet kavrulduysa çocuklar hemen yağını koyuyoruz.
Benimki daha kavrulmadı. Sizin ne çabuk kavruldu.
Bir çay bardağı.
Evet yağımızı döküyoruz.
Kavrulup kendini bulan kıymalara bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediliyor. Gelelim bir sonraki malzememize Zehra anne.
Evet yağımızı da koyduktan sonra doğradığımız soğanları, rendelediklerimizi değil çocuklar.
Tamam.
Doğradığımız soğanları da içine aldık ve kavurmaya devam ediyoruz.
Sizin anlayacağınız doğradıklarınız içine, rendeledikleriniz dışına ilave edilecek oruk köftesinin kızlar. Bu yöresel şölen gerçek bir şaheser olacağa benziyor.
Birer kaşık biber salçasıyla renklenen iç harcın baharatları da teker teker ekleniyor. Mis gibi cevizi de kattığınıza göre harcınız baya baya içli köfte harcına benzedi kızlar. Son malzememiz maydanoz da incecik kıyılarak giriyor harcın içine. Evet Zehra anne, oruk köftesinin iç harcı tamam.
Evet, hadi bakalım, herkes bitiren tencerelerini kenara koyuyor ve dışını yapmaya başlıyoruz. Ama önce beni izleyin çocuklar.
Tamam.
Ocaklarınızı da kaldırın. Ben şu içimi de şu tarafa koyuyorum. Bulgurumu aldım.
Alayım mı benden de?
Yok, şimdi acele etmeyin siz. Önce beni bir izleyin.
Tamam.
Şimdi çocuklar, bunları önce yaptırmamın nedeni ne? Bakın püf noktası. Sıcak olmayacak. Bu biraz
Soğuyacak.
Soğumuş olacak.
soğumuş olması gerekir ki yapacağımız köftenin içinde düzgün dursun.
Elimizi yakmasın.
Yoksa köfteyi parçalar. Şimdi bunu Urfa yöresinde çocuklar çok büyük miktarlarda yapıyorlar ve kadınlar bir araya geliyorlar. Hep beraber içliyorlar bu köfteyi.
Ha, beraber yapıyorlar.
Ama bu içi bir gece önceden ya da iki gece önceden yapıp donduruyorlar.
Hazırlıyorlar.
Yani içi böyle ne kadar soğuk olursa o kadar iyi sonuç alınıyor bu
O kadar iyi.
O zaman tereyağı da koyulabilir mi anne bunun içine?
köftelerde. Tabii ki isteyen tereyağı da koyabilir.
Hani daha çabuk donar, değil mi?
Tabii tabii tereyağı, margarin yağ, hangisini isterseniz. Yani o yemekte yağ size kalmış. Genellikle ama bunu sıvı yağla yapıyorlar. Çünkü dışına et koyacağız. Biz yöresine uygun şekilde yapıyoruz.
Bütün tariflerin orijinaline sadık kaldığımız ana ocağında kilerden getirilen bulgurlara soğan rendesi ilave ediliyor.
Herkesin malzemesi hazır mı?
Evet.
Evet. Malzemelerimiz hazır olunca işimizi yapmak daha kolaylaşır. Önce soğanla bir şöyle çocuklar yoğuruyorum. Soğanın, tabii tabii hep beraber.
Biz de yapıyoruz.
Soğanı bulgurla karıştırıyorum. Bakın bulgur kurumuş vaziyette, görüyor musunuz?
Evet, ben de onu diyecektim şimdi anne.
Evet, kurumuş vaziyette. Düzgünce ne yoğuruyorsunuz? Çevire çevire yoğuruyorsunuz.
Soğanla bulguru iyice özdeşleştirdikten sonra sıra geliyor dış harcını biber salçasıyla renklendirmeye.
Ben bir yemek kaşığı biber salçamı koydum içine çocuklar. Bir yemek kaşığını içine koyduk. Bir yemek kaşığını dışına koyduk. Bakın şimdi salçayı koyunca bulgurun yavaş yavaş toparlandığını göreceksiniz çocuklar. Ele gelmeye başlayacak bulgur.
Bulgur ele gelmeye başlar başlamaz yağsız çiğ köftelik dana kıyması da harca eklenerek yoğruluyor. Tuz ve kimyon da ilave edilince oruk köftesinin dış malzemesi neredeyse hazır hale geliyor.
Evet, şimdi bakıyorum. Benim bulgurum biraz kuru. Azıcık su koyuyorum. Çocuklar bakın. Yapışması için de biraz un ilave edeceğim. Unun ölçüsü yok dedik. Şöyle bakın biraz gezdiriyorum. Siz bu un şeyine gelene kadar yoğurun ve beni takip edin güzel çocuklarım.
Tepsilerin pütür pütür tabanı sayesinde yoğurma maratonunu daha kolay atlatacağınız kesin kızlar. Hadi bakalım bileğinize kuvvet.
Bu normal içli köfte gibi çocuklar, yuvarlak değil. Bakın şekli böyle olacak.
Bakayım anne.
Ama tabii
Ha, oyacağız. Hayda. İşte bakalım onu nasıl yapacağız.
Yaparsınız kızlar, yaparsınız. Ne var, dolma oyar gibi oyacaksınız elinizde.
gördük mü çocuklar?
Evet. İnce. Bakayım anne bir.
İnce. Nisa'cığım gördün mü güzel çocuğum?
Gördüm anneciğim. Ha, biliyorum.
Evet, şimdi hemen ben içine malzememi dolduruyorum.
Yapmış olduğumuz içi.
Evet, yapmış olduğumuz içi. Bakın ne kadar dolduracağımı da göstereceğim. Ondan sonra da karışmayacağım size. Şöyle parmağımla da içine dolduruyorum. Cevizli, kıymalı, güzel, yağlı içimi. Bakın çocuklar, çok doldurursanız parçalanır. Az doldurursanız içi iyi olmaz. Elim bakın şimdi suda. Şimdi toparlıyorum. Toparlıyorum. Toparlaması çok önemli. Ve şeklinin bozulmaması gerekecek çocuklar.
Kızlarımızın azıcık gözü korktu sanki Zehra anne.
Elinizle bunu okşuya okşuya, düzlüye düzlüye bunun şeklini vereceksiniz.
Seve seve.
Zehra annemiz bir yandan püf noktalarını anlatırken bir yandan da oruk köftesini tamamlıyor.
Evet, gördük mü?
İçli köfteye benziyor hemen hemen.
Nisa'cığım, uzun bir de yağda kızaracak. Biliyorsunuz içli köfteler haşlanabilir, yağda kızartılabilir, haşlanıp yumurtaya ve una batırılıp kızartılabilir.
Evet.
Her çeşit yenilebilir.
Anne bir tane daha yapar mısın?
Şimdi bir tane daha yapacağım zaten çocuğum.
İstersen ikinciyi yaparken aşamalarını bir kez daha anlat da kızlar iyice akıllarına kazısın Zehra anne.
Elinizi ıslıyorsunuz çocuklar.
Evet.
Bulgurda ıslamaktan korkmayın elinizi ama böyle şapır şapır ıslamak değil. Bakın şu şekli verdim. Şu şekli verdikten sonra
Bir yandan içeri doğru
Açar açar.
Tabii.
açarken bir yandan da çeviriyoruz.
Ve içeriği kontrol ediyorum. İnceliğini, kalınlığını kontrol ediyorum.
Anne normal şeyden, içli köfteden biraz daha büyük oluyor değil mi?
Tabii uzun. Bakın görüyor musunuz? Daha kalın. Biraz daha açacağım. Bakın kalın geldi. Çünkü kalın oldu mu olmaz. Evet. Şu kenarları bakın şöyle olduğu zaman elinizle işlem yapıyorsunuz ve içini dolduruyorum. Doldurduktan sonra bak elimi suya batırdım. Ağzını toparlıyorum.
Aslında gayet kolay. İçini doldurduktan sonra nazikçe köftenize şekil vereceksiniz. E hadi bakalım, şimdi sıra sizde. Gösterin hünerlerinizi.
Acemi içli köfte yapanlara çocuklar o yörede yumuşak hamur verirler. Yani böyle daha ele gelecek, daha yumuşak bir hamur verirler. Bakın Müberra'nın hamuru yumuşak oldu. Müberra biraz daha çabuk açmaya başladı. Gördünüz mü?
Benimki.
Suyu daha çok kullandı. Mantıklı bir iş yaptı.
Yok oldu mu anne? Bir tek sadece uçları.
Olduğu kadar yapın bakalım. Herkes yaptığını böyle tepsisinin kenarına koysun artık. Kaç kere gösterdim değil mi güzel çocuklarım?
Kızlarımız 5 oruk köftesi yapma hedefiyle çıktıkları yolda emin adımlarla ilerliyor. Aman diyelim kızlar, iyi şekil verin köftelerinize. Olur da ağzını güzel kapatamazsanız pişirirken çok büyük problem yaşarsınız.
Nisa dördüncüyü yaptı.
Ben 5'e geçtim.
Sen beşe yaptın.
Nisa'nınkilerin ama üstü anne hep pötür pötür.
Söyledim. Pötür pötür. <laughs> Ay Allah'ım Ayten bir alemsin ya.
Pütür pütür hepsi, baksana anne.
İşte onlar kızarırken ve yerken onların nasıl olduğunu anlayacağım. O zaman onlara karar vereceğim. Şimdi de artık fazla karışmıyorum. Artık her yöntemini gösterdim. Her püf noktasını gösterdim, size anlattım.
Teşekkür ederiz.
Artık lezzetine bakmaya kaldı güzel çocuklarım.
Kalın oldu.
Ama aferin, hadi bakalım, ha gayret Ayten.
Evet, ikinciyi de dolduruyorum.
Evet, hadi bakayım.
Gene Ayten'e bekleyeceğiz yani.
Evet, gene Ayten'i bekleyeceğiz. Olsun, bekleyelim.
Pişirir yeriz o arada.
Ayten de öğreniyor.
Ayten'le uğraştım biraz. Ayten'in dışında diğerleriyle de uğraştım ama en çok Ayten'e sataştım bu sefer. Çünkü bugünün şanslısı benim için Ayten'di. Diğerleri kotasını doldurmuştu çoktan.
Sadece Ayten olsa yine iyi. Emel de sona kalarak arkadaşına eşlik etmeye karar verdi bugün kızlar. Mecburen onların bitirmesini el el üstünde bekleyeceksiniz artık. Ama korkmayın, neredeyse bitirdiler.
Evet, sonuncuları yaptılar. Nisa, tavana yağ koy yavrum.
Efendim anne.
Al çocuğum. Evet Müberracığım, sen de tavana yağ koy. Ben tabii ki bol yağ, ben bakacağım şimdi.
Ölçüsü var mı?
Oruk köftesi de aynen içli köfte gibi bol yağda kızartılır. Elinizi korkak alıştırmayın.
Evet, şimdi herkesin eline şöyle küçücük bir bulgur parçası vereceğim. Yağın kızıp kızmadığını anlayacaksınız.
Ha, alacağım. <laughs> Döndüm.
Bu pişmeye başlarsa kızgın bir şekilde o zaman ne olmuş olacak?
Olmuş demektir.
Yağımız kızmış olacak. Yavaşçana böyle pat diye içine içli köfteleri, yani orukları atmayacağız çocuklar.
Atmayacağız. Tamam hani dördümüzü de aldık.
Var mı hepinizin? Tamam.
Ha.
Yağ kontrollerinin ardından oruk köfteleri tavaya atılıyor. Arkalı önlü kızartılan Urfa köftesinin başyapıt niteliğindeki oruk köftesi nar gibi bir renge bürününce tavadan alınıyor. Harcı yoğurmanız, köfteyi kızartmanız kadar yapacağınız sunum da önemli kızlar. O yüzden hadi bakalım, estetik anlayışınızı konuşturun da bu nar gibi kızarmış muhteşem oruk köftesinin tadımına geçelim.
Çocuklar ellerinize sağlık tekrar. Ben şimdi lezzetine bakayım.
Afiyet olsun.
Nisanur'dan başlayayım bu sefer. Getir bakalım Nisanur tabağını.
Tamam anneciğim, getireyim.
Küçük bir parça alayım. Şunu alayım, ben burada keseyim, tamam mı? Ha, şöyle. Evet.
Nisanur için teftiş çanları çalarken ana ocağının mutfağında çıt çıkmıyor. Bakalım sonunda kazanan kim olacak?
Evet. Lezzetlerine de baktım. Yapılışlarını da inceledim. Yaptığınız hataları da gördüm. Buna göre Urfa'nın yöresel yemeği oruk köftesi yapımında bileziği ilk olarak bana verecek kızım Ayten. Ayten'cim çok başaramadın. Çatladı. Açana kadar çok çaba sarf ettin. Yani olmamış. Bileziğini ben kalın da olmuş.
Kalınlığı
Bileziğini alayım.
Adana kebabı gibi oldu bu da. Benimkinin olmamasının sebebi yine her zamanki gibi şekli. Dünkü Adana, Selman Usta'nın Adana'sı gibi şeklinde takıldım kaldım. Ben ondan olmadığına inanıyorum. Bir türlü onu beceremedim yani. Hep kırdım kırdım durdum, o yüzden yapamadım yani.
Bugünkü yöresel yemeğimiz Urfa'nın oruk köftesi yapımında bileziği ikinci olarak bana verecek kızım Müberra. Müberracığım hiç mutfağa girmeyen biri için gerçekten başarılısın. Yani başarı gösteriyorsun ama o kadar kalın açmışsın ki içinde kıymayı
Yok.
bulmak zor oldu. Kendinde bir bak şöyle. Çok kalın ama çabanı takdir ediyorum. Çok kalın oldu. Bir de çok büyük yaptın Müberracığım. Canım yavrum.
Ama ilk için gene iyi anne.
Evet, bileziğini alayım Müberracığım.
Bıktım bu bilezikleri vermekten artık.
Müberra. Canım benim, güzel çocuğum. Ah, kıyamam.
Böyle olacağını tahmin etmiyordum. Geldiğimden beri elimden gelen en iyisini yapıyorum.
Canım benim, canım yavrum, canım. Ah, kıyamam sana vallahi. Ay, güzel çocuğum.
Sinir bozucu, üzücü, kırıcı, moraller sıfır. Ya ağlamaktan sıkıldım artık. Normalde hiç ağlamıyorum ama sinirim bozuluyor.
Amacını da biliyorum. Hadi geç yerine. Hadi güzel çocuğum. Hadi.
Tam sakin.
Olamam. Geldiğimden beri veriyorum bilezikleri.
Su vereyim mi sana?
Canım.
Derin nefes al, derin nefes al.
Güzel çocuğum lütfen. Canım güzel. Güzel kızım benim. Ne olur.
Tutamıyorum kendimi.
Haklısın, haklısın. Canım yavrum benim. Oh, güzel kızım, güzel kızım benim. Güzel kızım. Kıyamam sana, kıyamam.
Tamam, iyiyim ben.
Hadi toparla kendini, dik durmaya çalış güzel çocuğum.
Dik dur.
Hadi güzel çocuğum. Çocuklar bileziği vereyim.
Hiç kolay değil senin için.
Ondan sonra siz de biraz dinlenin. Evet, bugünkü oruk köftesi yapımında bileziği hak eden kızım
Keşke şu üç kişi gibi olabilsem. Keşke. Ve ne kötü bir şey ki insanların nefretini kazandın. Çok kötü bir şey.
Hoşuma gidiyor. Çok hoşuma gidiyor.
Bu bir rahatsızlık.
Hırsız herkesi kendi gibi hırsız zannedermiş canım benim. Sen de şu an aynı şeyi yapıyorsun kendisini.
Bence hırsız sensin. Lise mezunu olan sensin. Açtırma ağzını istersen.
Emel.
Valla sevinemedim.
Evet. Alayım bileziğini Nisanurcuğum.
Birazcık daha su iç.
Yok, istemiyorum.
Tamam.
Getir çocuğum.
Derin nefes al canım benim. Derin nefes al.
Çocuklar odalarınıza gidin. Hadi güzel çocuğum. Hadi gel Müberra, ben seni götüreyim. Gel güzel çocuğum. Gel annem benim. Gel.